Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ehli kıbleyi tekfir ne demektir? Ehli kıbleden kasıt ey kıblemize dönen kimselerdir. Çünkü bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis varid olmuştur. Kıblemize yönelenleri tekfir etmeyiniz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani burada ne demek? Yani kıblemize dönmeleri, kişinin kıbleye dönmesinden kasıt ey Müslüman olan kimseyi, bu İslam'ından ötürü ya da bu namaz kılma eylemi onun Müslümanlığının alameti olduğu için tekfir etmeyiniz. Burada ehl-i sünnet bunu bir ölçü kabul etmişlerdir. Yani ehli kıble olan bir kimseyi, kıbleye yönelen, namaz kılan kimseyi tekfir etme konusunda acele etmemişlerdir. Geçmişte ve günümüzde harici olan kimseler, yani el-havariç dediğimiz aşırı giden kimseler, tekfirde acele etmişler ve bu konuda ehli kıble olan kimseleri de tekfir yoluna gitmişlerdir. Bu sebeple bu ölçü ehli sünnet kendisinden büyük günah irtikab eden kimseleri tekfir etmez. Günah sadır olan kimseleri tekfir etmez. Ancak kendisinde ameli bir küfür veya şirk görüldüğü zaman ehli kıble olsa bile bu kişi yaptığı amel küfür olduğundan, veya şirk olduğundan bu kişi yaptığının küfür olduğunu beyan ederler. Ancak ehli kıble olan birinin küfür veya şirk irtikab etmesi halinde de o kişi için hüccetin ikame edilmesini gerekli görürler. Yani o kimseye eğer bilmiyorsa, cahilse cehaleti, fasit bir tevili varsa bunun giderilmesi veya hangi sebeple yaptığı ya da yaptığı bu sebebin, bu şeyin dinen şirk ve küfür olduğu kendisine belletilinceye kadar tekfir edilmez. Zaten ehli kıble, Müslüman olan kimse, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'e tabi olmuş olan bir kimse ehli kıbledir. Onun dışında kalanlar asli kafirlerdir. Sadece geriye ne kaldı? Yani bu ümmetten olduğu halde kendisinde küfür halleri görülen veya şirk hali görülen kimselerin ya da büyük günahı sebebiyle tekfir edecek kimselerin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kıblemize yönelen kimseleri tekfir etmeyiniz diye, yani hemen onların küfrünü beyan etmeyiniz. Bu sebeple Rafızilerle ilgili, Rafıziler yani Şia diye bilinen ancak Rafızi olan Birçok konuda yani onların alimleri ilim ehlimizle veyahut bizim ashabımızla ilgili batıl ve sapık inançlara sahiptir. Ümmüne Ayşe'ye zaniye demeleri veyahut efendime söyleyeyim Ebu Bekir, Ömer, Osman radıyallahu anhum ve diğer ashabı mürted görmeleri veya Kur'an'ın muharref olduğuna inanmaları, Kur'an'ın muharref yani tahrif edilmiş olarak görmeleri, Kur'an'da ziyade veya eksik olduğunu söylemeleri ve batıl inançları. Dolayısıyla buna rağmen ehli kıble oldukları için alimler onları tekfir etmeyenler var. Ehli kıble yani kıblemize yöneldikleri için. Ancak İbni Üseymin rahimahullah onların alimlerini tekfir ediyor ve bu konuda özellikle son zamanlarda küfürlerinin daha açık izhar edilmesinden ötürü bazı alimler de muvaffakat etmeye başladılar. Yani onların alimlerini tekfir ederiz diyor. Niçin? Ehli kıble oldukları halde. Çünkü bile bile, çünkü onlar için artık hüccet kaimdir. Bile bile İslam'ın değerleriyle değerlerini inkar etmeleri, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerinden yüz çevirmeleri, Kur'an'ın muharref olduğunu söylemeleri ve buna benzer şeylerden ötürü İbn-i Useymin tekfir etmiştir. Ancak avamı tekfir etmemektedir. Niçin? Çünkü diyor avam hocalarına uyuyorlar. Yani bunlar diyor, bunlar için hüccet kaim olmamış olabilir ya da avam Müslümandır diyor. Ta ki bunların yaptıkları hatalar hüccet ikame edilir. Yani muayyen şahıs olduğu zaman bu kişi eğer inaden bunu yaparsa, inaden rafizilikte ısrar ederse, inaden hakka tabi olmazsa ve kendi hocalarının, üstadlarının yoluna gitmeye devam ederse, işte o zaman tekfir ederiz diyor ve bu tekfiri de tabii ki yine ehil olan kimseler yapabilirler diyor. Dolayısıyla Müslüman olan bir kimsenin tekfiri konusunda hem soruda geçen ehli kıble olan kimselerin tekfiri konusunda hassas olunmalı, mutlaka hüccet oluşturulmalı, sebepler yani onun tekfirine engel olan sebepler ortadan kalktıktan sonra ancak ehil olan kimseler o kişiyi tekfir edebilirler. Bu sebeple burada kastedilen budur. Bu konuda hassas olunmasıdır. Allah subhanahu ve teala en doğrusunu bilendir.